Bugünkü videomda geleneksel Türk tiyatrosunu anlatacağım. Geleneksel Türk tiyatrosunu biz Karagöz, Meddahlık, Orta Oyunu ve Köy Seyirlik Oyunu olmak üzere dört başlık altında topluyoruz. Bunlardan ilk olarak Karagöz'e bakacağız. Karagöz, tasvir adı verilen figürlerin bir perde arkasında oynatılmasıyla oynanan bir oyundur. Karagöz oynatıcısına biz hayali ya da hayalbaz adını veriyoruz. Karagöz oyununda hayali bütün tiplemelerin seslendirmelerini de yapan kişidir. Ancak bazı durumlarda hayali yardım alır. Hayaliye yardım eden bu kişiye ise yardak adı verilir. Karagöz oyununun ortaya çıkışı ile ilgili çeşitli rivayetler vardır. Bunlardan en baskın olanı ise şu şekildedir. Sultan Orhan Bursa'da bir cami yaptırmak ister. Cami inşaatına başlanır. Bu cami inşaatında Hacivat ile Karagöz çalışan iki işçidir. Bir süre sonra bunlar birbirleriyle atışmaya, çeşitli maskaralıklar yapmaya başlarlar. Bu da diğer işçilerin ilgisini çeker ve işi gücü bırakıp bu ikisini, Hacivat ile Karagöz'ün atışmalarını, komikliklerini izlemeye başlarlar. Yani caminin inşaatı da yavaşlamaya başlar. Caminin bir türlü bitirilemediğini gören Sultan Orhan buna çok kızar ve bunun sebeplerini araştırır. Kendisine de Hacivat ile Karagöz adlı iki işçinin insanları sürekli güldürdüğünü, bu yüzden de diğer işçilerin çalışmak yerine onları izlemeyi tercih ettiğini söylerler. Bunun üzerine de Sultan Orhan ikisinin, Hacivat ile Karagöz'ün idam edilmesini emreder ve idam gerçekleşir. Ancak idamdan sonra aslında olayın böyle olmadığı, yani suçun Karagöz ile Hacivat'ta olmadığı ortaya çıkar. Sultan Orhan bunun üzerine pişman olur, vicdan azabı duyar. Şeyh Küşteri de hem Sultan Orhan'ın vicdanını rahatlatmak hem de Hacivat ile Karagöz'ün anısını yaşatmak adına onlara benzeyen deriden tasvirler yapar ve bunları bir perde arkasından oynatır. Bu şekilde Karagöz oyunu başlamış olur. Karagöz oyununda iki ana tipimiz vardır. Bunlardan birincisi oyuna adını da veren Karagöz'dür. Karagöz genellikle saf, temiz, cahil ama akıllı bir tip olarak karşımıza çıkar. Hacivat ise okuması yazması olan ancak çok fazla bilgisi olmayan, genellikle Arapça ve Farsça kelimeleri kullanmayı seven, Çalışmayı sevmeyen, kurnaz bir tip olarak karşımıza çıkar. Oyunun geneline baktığımızda ise oyun genellikle Hacivat'la Karagöz'ün birbirini yanlış anlamasından doğan güldürülerden oluşur ve genellikle de yanlış anlayan kişi Karagöz'dür. Bunu bazen bilerek yapar, bazen gerçekten de anlamaz. Hacivat'ı yanlış anlar. Bunun dışında oyunda çeşitli karakterler de vardır. Bunlardan Beberuhi Cüce'yi, Arnavut Bahçıvan'ı, Zenne kadın karakterini temsil eder. Karagöz oyunları genellikle doğaçlama yazılırlar. Doğaçlamanın diğer adı tuluyattır. Doğaçlamalarda hayalinin elinde yazılı bir metin yoktur. Yani öncesinde bir ezber yapıp gelmemiştir ya da bir yazılı metne bakıp gelmemiştir. Oyunu başlatır ve oyun başladıktan sonra aklına geldiği gibi içgüdüsel olarak tecrübelerinden de yararlanarak oyunu devam ettirir. Yani aslında bir nevi Karagöz oyununda oyun yani metin e, oyun oynanırken oluşur. Genellikle Osmanlı döneminde Ramazanlarda, çeşitli düğünlerde, şenliklerde oynanan Karagöz oyunu kendi içinde dört bölüme ayrılır. Oyun daha başlamadan önce perdeye bir tane limon ağacı, saksı, kedi ya da bir hayat ağacı figürü konur. Bu figüre göstermelik adı verilir. Göstermelik figürü bir nevi izleyicileri oyuna hazırlamak için konur. Daha sonra göstermelik figürü alınarak mukaddime dediğimiz giriş bölümü başlar. Giriş bölümünde genellikle Hacivat sahnenin yani perdenin sol yanından sahneye girer ve bir semayı okur. Semaisini bitirdikten sonra bir perde gazeli okur ve hay hak seslenişleriyle Karagöz'ü sahneye davet eder.
Ah benim ah Fethi cihanım. Of hay hak.
Hacivat'ın çıkardığı kav- e, gürültülere kızan, ona dersini vermek isteyen Karagöz de e, sahneye girer ve bu şekilde oyunun ikinci bölümü dediğimiz muhavere yani karşılıklı konuşma bölümü başlar. Muhavere bölümünde genellikle Hacivat ile Karagöz kavga ederler. Karagöz genellikle Hacivat'ı burada hep yanlış anlar ve bu yanlış anlaşılmadan doğan bir güldürü ortaya çıkar.
Gitmedin mi?
Ne?
Sen hiç okula gitmedin mi?
Vallahi ben hiç kuyuya girmedim ya.
Kuyu değil efendim, okul okul. Yani mektep. Hiç mektebe gitmedin mi?
Vallahi ben hiç merkebe binmedim ya.
Bu bölümün ana bölümle yani anlatılmak istenen ana hikaye ile çok fazla alakası yoktur. Bu bölümden sonra ise asıl bölüm dediğimiz fasıl bölümü başlar. Fasıl bölümünde hangi konu anlatılacaksa o konu işlenir ve diğer yan karakterler Beberuhi, Tuzsuz Deli Bekir, Matiz gibi diğer karakterler de oyuna dahil olurlar.
Bu bölümde işlenen konu Karagöz oyununun adını da verir. Yani bu bölümde salıncakla ilgili bir konu işlendiyse oyunun ismi Karagöz Salıncak'tır. Ya da bu bölümde diş ağrısı ile ilgili bir mesaj veriliyorsa ya da bir konu işleniyorsa oyunun ismi Karagöz Diş Ağrısı olur. Yani bu bölümde işlenen konu aynı zamanda Karagöz oyununda adını verir. En son olarak ise bitiş adını verdiğimiz bölümde iki kişi Karagöz ile Hacivat sahnede kalırlar.
Yıktın perdeyi eyledin viran. Varayım sahibine haber vereyim hemen.
Sahnede kalırlar. Hacivat kendi tekerlemesini söyler ve sahneden çekilir.
Ola, haneniz neşeyle dola. Allah'a ısmarladık efendim. Sağ olun, var olun.
Videoda da gördüğünüz gibi Karagöz ise son olarak eğer birisini kırdıysak, birisine dokundurma yaptıysak affedin diyerek sahneden ayrılır. Bu şekilde Karagöz oyunu da bitmiş olur.
Şu halimde.
Almayın sakın! Bu adam oğlundan hiçbir şey almayın. Fırıldakçıdır.
Niye? Niye fırıldakmışsın? Allah Allah, peşin parayla alışveriş yaptık diye mi? Senin o kuru sığırına para saydık onca. Bu mu yani yaptığımız kötülük?
Ben verdiğim puluyla tavuk almaya kalktım, gitmedim.
Sen ne almaya kalktın ki? Tavuk çiftliği mi?
Yok çifti değil, yekü. Hem de yumurtadan kesilmiş yoluk cenabet idi. Gitmedi pul.
Aa, damızlık tavuktur o. Onun üzerine üç beş tane de kısrak verirsin de yürümezler o tavuktan.
Ya çok güldürüktür deyiz.
Benim altınım da öyleydi. Üstüne çok deve verirlerdi de vermezdin.
Sen ne iş tutarsın?
Ben yörüküm. Ben hem yörürüm hem de veririm.
Ne verirsin?
Vergide Tatar'a buzaları verdik, beygirleri verdik, gazları verdik, kardeşleri verdik, torpakhaneye babayı verdik, halayı verdik, teyzeyi verdik, eşkıyaya malımızı verdik, aşımızı verdik. Ama anacığımla ben hep yürüdük. Yürüdük ama eksilerek.
Ama Karagöz kardeş, şimdi buradaki esnaf efendileri daha iyi bilirler. Alışsız veriş olmaz.
Ha biz de öyle dedik. Çoğalak dedik, şehirli olak dedik. Tatar'dan kalan son ineği de bu cam cam konuşan Hacivat'a kaptırdık. Sorarım size, nedir bu yörüklerin hali? Neden hep bizden alınır? Sizinki alışveriş de bizimki neden veriş? Bizde neden alış eksiktir? Yörüklere bu dünya hörgüç oldu. Bravo! Bravo!
Çok güzel.